Merhaba Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün sizlerin beğenisine sunacağımız Arus Pike takımını tanıtacağız. İsterseniz ürünümüzün detaylarına hemen yakından bakalım. Ürünümüz jakarlı şönil kumaştan oluşuyor. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Dokusu aslında şuradaki bakın baskı, kendinden baskılı, desenli, üzerine çiçek motiflerinin yer aldığı ve dokusu kadifemsi bir kumaşı var. Dokunduğunuzda böyle yumuşacık, harika bir kumaş. Hemen kenarlarındaki detaya gelmek istiyorum. Bakın Fransız güpür dantelleri yine üzerlerinde incilerle süslenmiş. Bu arada şu alan satenden oluşuyor. Hemen kenarı satenden oluşuyor. Gösterişli bir ürün. 4 adet yastık kılıfımız var paketimizin içerisinde. 2 tanesi yine nakış işlemeleriyle süslü. 2 tanesi düz olmak üzere. İçerisinde bir adet çarşafımız var ve yatağımızın üzerine görmüş olduğunuz pike dediğimiz ama aynı zamanda yatak örtüsü olarak da kullanacağımız örtümüz var. Yastık kılıflarımızın ebatı 50'ye 70 ebatlarında. Pike yani yatak örtüsü olarak da kullanacağımız örtümüzün ebatları ise 240'a 260 ebatlarında. Çarşafımız ise 240'a 250 ebatlarında. Evet, hemen kenarlarındaki detaylara geçmek istiyorum. Bakın burada da Fransız güpür dantelleri dört bir tarafını çevrelemiş. Üzerinde yine incilerle bezeli süslü, ışıl ışıl harika bir ürün. Ürünümüzün 4 farklı rengi var. Yatağımızın üzerinde yayılı olan bej rengi, pudra rengi, mint yeşili rengi ve hemen şöyle göstereyim krem rengi. Hatta onu da yakından gösterelim. Bakın şöyle ışıl ışıl harika gösterişli bir ürün. Parlıyor kendinden. Evet bayanlar, ürünlerimizi beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.